Hem evlerimizin balkonunda camlarımızı açmaya korkuyoruz. Ağaçlarımıza da bayağı bir zarar oldu. Belediyenin bu konuda bir şeyler yapmasını istiyoruz. Özellikle ilaçlamanın daha çok yapılmasını istiyoruz. Büyük bir ihtimal ilaçlamadan olduğunu düşünüyorum ama çok mağduruz. Yani bu ilaçlamanın yapılmasını üstüne üstüne bastıra bastıra söylüyorum.
Gaziantep'te uzun süredir devam eden üvez sorunu vatandaşları zor durumda bıraktı.
Kentin dört bir yanını üvez sarmış durumda. Biz de mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. Bakalım bu konuyla ilgili neler söylediler.
Motorla bir yere gidemiyorum. Hep yani ne bileyim karşımdan durmadan bana aynen çarpıyor. Bu sene çıktı bu. Aynen ya ilaçlama yapılmıyor ya da bakılmıyor yani.
Peki evde kapı pencere açabiliyor musunuz?
Açamıyorum. Hiç açamıyorum. Kapı pencereyi açamıyorum.
Sivrisinek yağışların geç olması nedeniyle sivrisinek üvez çoğaldı memlekette. Yani biz de sıkıntısını yaşıyoruz. Köylü bir vatandaşım ama sivrisinek bayağı çok çoğalmış yani. Yağış yok, soğuk yok, ondandır herhalde haşere çoğalmış. Bunun için ilaçlamanın yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Yağış almadığı için yani e, bu olabilir.
Hem ev evimizde hem iş yerimizde mesela karşıda ağaçlarda falan bu sene çoğunlukla üvez gözükmekte. Yani geçen senelere rağmen bu sene daha farklı, daha çok. Evde evimizde de aynı. O e, bu sene herhalde kuraklık gittiğinden dolayı olabilir yani. Bayağı üvez var yani.
Yağış almaması şu anda.
Yağış almamasından dolayı da olabilir, evet. Yani bu sene çoğunlukla üvez çok görüyoruz. Yani geçen seneye rağmen bu sene çok görüyorum yani.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Vallahi bir şey diyemiyorum. Aslında ilaçlanma falan yapılsa çok iyi olur. Belediye yaptığını duyuyoruz ama
Aslında kentin dört bir yanında aslında ilaçlama şu anda devam ediyor ama hala üvezde.
evet. Yetersiz bence. Yetersiz herhalde ki daha hala var yani. Ben akşam eve gittim, evde gördük yani. Evde de var, burada da.
Teşekkür ederim.
Acilen ilaçlanması gerek. E, bir de sokakları da evleri de komple ilaçlamaları gerek yani.
Peki sizce bu neyden kaynaklanıyor bu kadar üvezin fazla olması?
Ya çöplerin yanındaki çöplerden, e, atıklardan falan yani. Bir de temizlik istiyor yani bayağı bir sokaklar yani.
Yaşıyoruz ablacığım ya biz. Üvez çok bizim rahatsız ediyor. Mesela köylerimizde var. Fıstıklarda var mesela. Üvez, be, beyaz sinek var ablacığım.
Şu anda bile yürürken aslında üste yapışıyor değil mi?
Evet. Yapış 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 çok. Ee, bunu, işte bunlar efendim belediyenin şey yapması lazım.
Peki ne yapılması gerekiyor?
İlaçlaması lazım.
Başka bir şey yok.
Tabii başka işte önlemler olmaz. Hiç böyle bir şey yok yani.
İbrahim'de de çok fazla. E, kapıyı açamıyoruz. Kapı kapalı oturuyoruz. Yani ter, terleyerek, klima çalıştırarak oturuyoruz.
Sokakta da aslında yürürken üstte de yapışıyor değil mi?
Aynen. Anneler Parkı'nda yürüyorum sabahları her gün. Nefes alamıyorum.
Tabii başka işte önlemler olmaz. Hiç böyle bir şey yok yani.
Rahimli de çok fazla. E, kapıyı açamıyoruz, kapı kapalı oturuyoruz. Yani ter, terleyerek, klima çalıştırarak oturuyoruz.
Sokakta da aslında yürürken üstte de yapışıyor değil mi?
Aynen. Anneler Parkı'nda yürüyorum sabahları her gün. Nefes alamıyorum.
Şu anda motor üzerine gittiğimiz halde gözümüzün içine kadar giriyor.
Kentteki üvez istilası nedeniyle halk ne kapı pencere açabiliyor ne de rahatça sokağa çıkabiliyor. Kentin dört bir yanında süregelen uvez sorununu çözmek için ilaçlama çalışmaları başladı.